Merhaba, ben Doktor Şenay. Anne ve babalık depresyonu ile ilgili bir video çekmeye daha karar verdim. E, çünkü dün çok güzel geri bildirimler geldi. Sanırım bu alanda biraz daha bilgilenmeye ihtiyacımız olduğunu hissettim. Ee, anne babalık depresyonunu kısaca tekrar hatırlatayım. Özellikle doğumun ilk bir yılın sonrasında e, görülüyor. Hem annelerde hem de babalarda görülebilir. Bu nedenle bizim çocuk hekimleri olarak da çocuğun birinci, ikinci, dördüncü ve altıncı aylarındaki rutin çocuk sağlığı izlemlerinde anne ve babalık depresyonu açısından anne babalarımızı bir tarama yapıyoruz. Eğer ki bu taramalarda çok yüksek puan alınır ise eğer e, bu sefer bir psikolog ya da psikiyatrist önerisinde mutlaka bulunuyoruz. Peki e, herkes hani psikolog ve psikiyatriste gidemeyebiliyor. E, hali hazırda herhangi bir depresyon dahi olmasa aslında bizim kendi sağlığımızı da korumamız gerekiyor. Bu neden önemliydi? Öncelikle kendimiz için önemliydi. Daha sonrasında da anne ve babalık sadece kişisel olarak bize değil, çocuklarımız da yakından ilgilendiği için onların da büyüme ve gelişmesi için çok önemli. Çünkü biz çocuk takiplerinde hep diyoruz annesi babası şunları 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 yapman gerekiyor. Ancak bunu yapacak olan kişinin hakikaten de psikolojik olarak da sağlam olması gerekiyor. Çünkü üzerimize çok fazla yük var. Özellikle kadınlarımıza bu yük bir miktar daha fazla. Çünkü çocuğun bakımı direkt anneye verilir ya da anne bundan birinci olarak sorumludur gibi bir algımız da mevcut. Tüm bu nedenlerden dolayı aslında bizler kendi sağlığımızı korumamız için neler yapmalıyız? İşte bunlara da bir değinmek istiyorum. Dünkü videomda bir kabul ve kararlılık terapisinin en önemli basamaklarından biri olan nefes gevşeme egzersizinden bahsettim ve isteyenlere de zaten bu ses kaydını gönderdim. Ancak bazen bu nefes gevşeme egzersizleri, meditasyonlar vesaire e, tam anne ve babalarımızın çok içselleştirdiği de bir şey değil. Bunları bir alışkanlık olmadığı için yapmakta zorlanabiliyorlar. Peki o zaman ne yapmalıyız? Bizler anne ve baba olarak psikolojik sağlamlığımızı korumak için neler yapabiliriz? Bunun için e, önerilerimin başında şu geliyor. Birincisi hayır diyebilmek. Hayır diyebilmek, kendinize olan alanı yaratabilmeniz için, sınırınızı koruyabilmeniz için, kişisel sınırı koruyabilmek için çok çok önemli bir basamak. Hayır diyemediğimiz için üzerimize çok fazla yük alabiliyoruz ya da hayır diyemediğimiz için bize uygun olmayan şeyleri yapmak durumunda kalabiliyoruz. Hele hele bu bir de anne babalık rolleri içerisinde olduğu zaman çok daha önemli hale geliyor. Ee, anneanneler, babaanneler, dedeler e, bunlar e, bize çok yardımcı oluyorlar bebek bakımında. E, ancak aynı zamanda bazen de E, kişisel olarak geçmiş e, yaşamlarından e, ki tecrübelerini bize e, uygulatmak isteyebiliyorlar, dayatma noktasına gelebiliyor. İşte bu durumda ne yapmamız gerekiyor? E, hayır diyebilmek gerekiyor. Peki bu hayırı nasıl diyeceğiz? Hocam hani siz söylüyorsunuz da beni kimse dinlemez ya da bunu söylersem bana küserler gibisinden e, cümlelerle çok fazla karşılaşıyorum. Öyle olduğunda eğer ki anneanne, babaanne ya da dede oradaysa mutlaka poliklinik muayenesi onu, onları da davet ediyorum ve direkt ben söylüyorum. Çünkü hekim burada tarafsız olarak bir şey söylediğinde hakikaten de uyum oranı çok yüksek oluyor. Onun için bu videoda da eğer ki siz büyük anne ve dedelerle konuşmakta sıkıntı yaşıyorsanız beni dinletebilirsiniz. Çünkü bizim çocuk gelişimi hakkında öğrendiklerimiz her geçen gün artıyor. E, ve çocuk hekimleri size farklı şeyler söylüyor. Ancak büyük anne ve dedeler farklı dayatmalar içerisine giriyor. İşte o zaman hayırı nasıl diyeceğiz? Şu şekilde diyeceğiz. Çok teşekkür ediyorum anne ya da baba. E, biliyorum ki sen de torun için en iyisini istiyorsun. Ben de annesi ya da babası olarak en iyisini istiyorum. E, hekim bu şekilde söyledi. Onun için senin önerilerini benimle paylaştığın için teşekkür ediyorum. Ancak bu şekilde olmasını istiyorum. İşte burada ne yapıyoruz? Hayır bu şekilde olmaz vesaire. Hani böyle savunma cümlelerini getirebilecek, karşı kişi yargılayacak şekilde konuşmamak. Önce teşekkür ediyoruz. Daha sonrasında da çok teşekkür ediyorum. Ancak uygulamak istediğim nokta bu şekildedir. Bu şekilde konuştuğumuz zaman hakikaten de bir miktar ilk önce tabii ki de gerginlikler vesaire hani yaşanabilir. Ancak çocuğumuzun yüksek yararını düşündüğümüzde, kendi sağlığınızın yüksek yararını düşündüğünüzde bu olması gereken bir şey. Aslında hiç kimseyi kırmayayım diye bir şey yok. Önemli olan düşüncelerimizi saygılı bir şekilde karşı tarafa iletmek. İkinci e, noktada e, bir yardım daha olmak isterim. <clears throat> Bu da şu, e, dediğim gibi meditasyonlar e, çok fazla bizim e, kültürümüzde uygulanan şey değil. Ancak çok da artmış durumda. Bunun dışında neler yapabiliriz derseniz, ben diyorum ki annelere bir tane beyaz kağıt alalım. Bu beyaz kağıda on tane sizi yapmanızı böyle yaparken çok hoşlandığınız, çok mutlu eden maddeler hal, şeyleri maddeler halinde yazın. İlk önce e, size Aa, bunu mu yapacağım gibi gelebilir. Ancak şöyle bir boş kağıdı alıp da yazmaya başladığınızda aslında sizi mutlu eden on tane maddeyi sıralayamadığınızı göreceksiniz. Aslında sadece kendimiz için on tane maddeyi bile yazamadığımızda şöyle bir düşünmemiz gerekiyor. Ben kendim için neler yapmam gerekiyor? İşte burada şunu öneriyorum.
Her gün siz zamanınız olsun. Atıyorum benim ismim Şenay. Günlük en az on beş dakika Şenay zamanı olsun. Bu yarım saat olabilir, bir saat olabilir. Ne kadar arttırabilirseniz o kadar iyi. Ve yazdığınız o on tane madde içerisinden üç tanesini seçiyorsunuz ve üç tanesini her gün yapıyorsunuz. Kim için yapıyorsunuz? Kendiniz için yapıyorsunuz. İlk önce dediğim gibi yazamayabilirsiniz. on tane madde çıkartamayabilirsiniz. on tane maddeye ulaştırmaya çalışın. Daha sonrasında bunu yirmiye ulaştırmaya çalışın ve her gün üç tanesini seçerek yapmaya çalışın. Ve önerebileceğim e, ve çok da pratik olan bir nokta daha, e, bir noktadan daha bahsetmek istiyorum. O da gün içerisinde kafamızda bir sürü bir sürü bir sürü şöyle düşünceler dönüp dolaşıyor. Geçmişle alakalı olabilir, gelecekle alakalı olabilir. Yaşadığımız zaman içerisinde bu düşünceler sürekli duruyor. Bazen hiç farkında değiliz. Yürürken veya başka bir iş yaparken de aklımızdan bir sürü böyle diyaloglar geçiyor. Bir şeyler kuruyoruz onlarla ilgili. Böyle zihnimizde bıdı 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 konuşan kendimizin farkına varamayabiliyoruz. İşte burada bir zihni susturma egzersizinden bahsedeceğim. Bu zihni susturma egzersizine bakıyorsunuz ki çok fazla böyle e, konuşuyor beyin içerisindeki siz. İşte o zaman şöyle bir gözlerinizi kapayın ve karşınızda böyle bıdı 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 konuşan size karşıdan bakın. Yani dinleyin. O bıdı bıdı konuşan sizi dinleyin. O esnada zihninizin sustuğunu göreceksiniz. Çünkü aynı anda hem konuşan hem de dinleyen kişi olamazsınız. Bu da kısa bir zihni susturma egzersizi. Umarım bu bilgiler size faydalı olur. Çünkü annelik ve babalık depresyonu hakikaten çok fazla göz ardı edilen, işte ben anneyim, babayım, saçımı süpürge etmem gerekiyor diye hani böyle çok fazla hem toplum tarafından maalesef olacak bunlar diye dayatılan e, sağlık problemleri ancak çok da görünmezden geliyor. Ancak bunların farkında olmamız çok çok önemli. Öncelikli olarak yine söylüyorum ki insanın kendisine zaman ayırması çocuğunu düşünmediği, eşini düşünmediği anlamına gelmez. Öncelikli olarak bazen de anne ve babalara şu soruyu soruyorum. Siz, eşiniz, çocuklarınız, anne ve babanız, kardeşleriniz, bütün herkesi şöyle bir aileniz, geniş ailenizi ya da başka iş vesaire arkadaşlarınız da olabilir bu. Bunların bütün kişileri şöyle bir gözünüzün önünden geçirin ve daha sonrasında hayatınızdaki en değerli üç kişiyi sıralayın diyorum.
Bunu siz de yapabilirsiniz. Ve bu sıralamada genellikle ilk sırada anne babalar kendisini söylemiyor. Çünkü bir iki üç sıralaması içerisinde birinci sıraya çocuğunu ya da eşini ya da anne babasını koymayıp da kendisini koyduğu zaman kendisini kötü hissediyor. Hayır, ben iyi bir anne değilim, iyi bir eş değilim ya da iyi bir çocuk değilim, evlat değilim gibi bir e, düşünce içerisine giriyor. Neden? Çünkü sıralama yaptığımızda sıralamanın başında olmak diğerlerini sanki değersiz hissediyoruz. Onlara yeteri kadar sevmiyoruz, e, sevmiyoruz hissini e, bizleri sokabiliyor. Halbuki bu şekilde değil. Bir sıralama yapmak diğerlerinin daha değersiz olduğu anlamına gelmez. Bu hayatımızı sağlıklı bir şekilde idame ettirebilmemiz için ilk önce kendimize değer vermemiz gerektiği anlamına gelir. Bir de şöyle bir örnek vardır. Araba markalarını çok bilmem ama hani e, herkesin dediği gibi hani böyle Ferrari e, gibi arabalar vesaire hani en iyi diyebiliyorum. Hani bu arabaların içerisinde hani araba çok iyi ancak o arabayı kullanacak benzin olmazsa ne yaparsan yap o araba çalışmayacaktır. Siz çok mükemmel olabilirsiniz. Ancak içerisinde benzin yoksa, o enerjiniz yoksa, kendinize değilseniz hiçbir işe yaramaz. Bu nedenle önce kendiniz olun. Anne ve babalığın kendisi aslında bizim e, hali hazırda büyüyünceye kadar, çocuk sahibi oluncaya kadar hep böyle halı altına süpürdüğümüz sorunların da çok yüz üstüne çıktığı bir alan. Çünkü bir çocuğa gereken ilgiyi ve bakımı verebilmek için ilk önce anne ve babanın e, iyi bir oluş halinde olması gerekiyor. İşte o olamadığımız her şey böyle gün yüzüne çıkıyor. Onlar gün yüzüne çıktıkça biz bu sorunlarla yüzleşiyoruz. Bu sorunlarla yüzleşmeye başladığımız zaman da kendimizi değersiz hissedebiliyoruz, yetersiz hissedebiliyoruz. Ancak bunlar çok sık karşılaştığımız problemler ve bunları uygun bir şekilde çözersek işte o zaman bambaşka bir siz doğuyor. Bu nedenle bambaşka bir sizi doğurmak için bugün çok ama çok önemli bir adım atın ve ilk önce aynaya bakıp kendinizi sevdiğinizi söyleyin. Çok değerlisiniz, çok kıymetlisiniz ve bu önerdiğim basit önerileri lütfen kendiniz için yapın. Sevgiler.